Evet, herkese selamlar. Bugün altı Aralık iki bin yirmi üç e, günlerden çarşamba Gündem Arası programıyla sizlerleyiz yeniden ve e, ekonomist tarafında yine Bahadır Bey var ve Artunç Bey'le de programımıza her zaman kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gündem bugün e, önemli maddeleri içerecek çünkü Cuma günü beklenen tarım dışı istihdam verisi var. Ee, ilk olarak konuya bu şekilde girmek istiyorum. Sonrasında zaten Türkiye içerisindeki gündemi e, değerlendireceğiz tek tek. Artunç Bey, e, konuya girecek olursak Cuma günü tabii ki A B D tarafında önemli bir veri bekleniyor. Tarım dışı istihdam verisi biraz daha e, görünürde bize ışık verecek. E, yıl sonuna doğru artık e, görüntü netleşmeye başlayacak. Yorumları buradan alalım dilerseniz.
Evet, şimdi e, dünyada bir geçiş dönemindeyiz. iki bin yirmi dört yılına baktığımızda riskler daha fazla gibi gözüküyor. Dünyada riskler ve onun dışında belirsizlikler de var. Risk bilip yönetebildiğiniz şeyler, pozisyon alabiliyorsunuz ama belirsizlikler, yani Allah korusun Tayvan, Çin arasında bir gerginlik, bir yerde savaş çıkması e, gibi e, veya işte bir pandemik olayın gerçekleşmesi gibi belirsizliklere karşı bir önlem de alamazsınız çok fazla. O yüzden hani e, bunu niçin söylüyorum? Verilerle ilgili böyle geçiş dönemlerinde bir şeyde bulunmak, e, nedir adı, e, öngörüde bulunmak kolay değil. Yani Bahadır Bey'e bundan sonra kolay gelsin. İşi çok zor. Çünkü yani merkez bankaları enflasyonla mücadele etti. Evet. Enflasyonu düşürdü mü? Evet. Amerikan ekonomisi şimdi güçlü gidiyor mu? Evet. Mesela bu hafta işte üç tane veri aldık Amerikan ekonomisinde. Amerikan ekonomisi güçlü gözüküyor. Enflasyon da düşüyor gibi gözüküyor. Ama hani bırakamazsın bunun, bu işin ucunu. Mesela Türkiye'de bıraktık veya bırakırsak ne olacağını gördük. Hala bir enflasyonda katılık var. O yüzden ben beklentinin üstünde mi altında mı gelirden ziyade bu veriye yaklaşırken piyasa hangi noktada karşılıyor bu veriyi, ben ona bakarım. Yani çok iyimser karşılıyorsa daha kötümser bir durumla karşı karşıya kalacağımızı, daha kötümser bekliyorsa daha iyimser bir durumla karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum. Çünkü veriye bir şekilde hazırlık yapıyor piyasa ve bir miktar yavaş yavaş temkinliliğe geçiyor bence. Yani Amerikan borsaları da, Amerikan on yıllıkları düşmeye devam ediyor. Yani Amerika'da bir ciddi durgunluğa doğru gittiğimiz çokça söylenmekte. F E D ise enflasyon konusunda hala temkinli olduğunu söylüyor. O yüzden ben bu yüz yirmi sekiz binin çok uzağında bir veriyle karşı karşıya kalmayacağımızı ama piyasa bu veriye yaklaşırken çok iyimserse satışların, çok kötümserse de alışların olabileceği bir e, şeyle karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum. E, nedir adı? Durumla karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum. Bir şey daha söyleyeyim. Üç tane veriyi karşıladık. P M I beklenti elli nokta sekiz gerçekleşti. İş imkanları personel değişimi dokuz bin üç yüz elli, dokuz milyon üç yüz elli bin kişinin gerçekleşti. E, şey, bekleniyordu. sekiz milyon yedi yüz bin gerçekleşti. İmalat dışı P M I elli iki nokta yedi gerçekleşti. Yani Amerikan on yıllık tahvillerindeki getiri düşüyor. Yani çünkü Amerikan ekonomisinin bu noktadan sonra hani, e, bir şekilde faiz indirimlerine ihtiyaç olacağına dair bir beklenti çok. O yüzden ben bu verinin, e, bir ciddi volatilite yaratabileceğini ve veriye yaklaşırken çok iyimser ya da çok kötümser veri, veril, e, bir girişin çok ciddi bir oynaklıkla, e, ters tarafa gidebileceğini düşünüyorum. Bu veriye çok dikkatli yaklaşmak lazım bence. Ama bilmiyorum Bahadır Bey ne der?
Yani burada da buyurun, buyurun.
Bahadır Bey, sizden de aslında işin birazcık e, teknik tarafında da e, endekslere de yansımasını ve hem de veriden beklentisini detaylı alalım.
Ee, şimdi Artunç Bey'in dediği gibi eğer beklenti altında gelirse bu tarafta istihdam, şimdi ister istemez tabii yani şu, şöyle alayım, baştan alayım. A B D ile Avrupa Birliği'nin aslında istihdama yaklaşımları farklı. Şimdi Avrupa Birliği, Avrupa Merkez Bankası'nın önceliği hiper enflasyon yaşadığı için geçmişte Almanya ister istemez enflasyon öncelikli yaklaşıyor. Ama bu iki veri birbiriyle çok ilintili. A B D ise büyük buhranı yaşadığı için daha çok istihdama bakıyor. Şimdi istihdam piyasası veya işte tarım dışı istihdam, işsizlik e, maaşı başvuruları her perşembe gelen veya işte işsizlik oranı gibi veriler A B D için çok daha öncelikli. Ama Artunç Bey'in dediği gibi şimdi veriye baktığınızda yani büyüme verisi gayet iyi, projekte edilen beş nokta iki geldi ki A B D için çok yüksek bir büyüme oranı. Tahvil piyasasına baktığınızda resesyon fiyatlıyor. iki yıllık on yıllık farkı iki yıllık lehine. Kısalar uzunların üzerinde seyrediyor. on yıllık tahviller evet aşağı doğru düşüyor ama burada bir resesyon fiyatlaması var. Ama hisse senedi piyasasına bakıyorsunuz. Orada da bir kafa karışıklığı var. Burada da sanki ralli olacak, işte her şey güllük gülistanlık, güneş açtı. E hadi e, Böyle bir yazdan bir bahardan hava esintisi görüyorsunuz. Şimdi veri şu açıdan önemli. Evet, istihdam dediğim gibi A B D için enflasyondan çok daha önemli olduğu için istihdam piyasasında büyük bir kırılma yaşama emaresi görürse o zaman hisse senedi piyasasında fiyatlanan, işte ilk çeyrek çok iyimser ama işte iki bin yirmi dördün üçüncü dördüncü çeyreği muhtemeldir ki dördüncü çeyreğinde bir faiz indirimine yönelik beklentiler artabilir. Bu da bizi tabii o zaman daha böyle risk iştahının arttı. Zaten V I X endeksi on, işte yirmi seviyesinin altında on ikilere on üçlere kadar geldi. Ee, bu yüksek risk iştahıyla beraber hisse senedi piyasalarında, endekslerde hem de küresel çapta diyeyim, sadece A B D piyasalarında değil, bizim piyasalarımızda pozitif etkileyecek bir noktaya evriliriz. Bu çok uzun soluklu mu olur? Hayır. Niye diyeceksiniz? Şu an çünkü kritik bir dönüşüm noktasındayız. Dediği doğru Artunç Bey'in. Bu belki altı ay içinde çok çok daha netleşecek. Ama ve lakin şimdi biz yumuşak iniş olacak mı, olmayacak mı? Onun beklentisinde ve aslında bu sorunun cevabını bekliyor bütün piyasalar. O yüzden Janet Yellen sürekli çıkıyor, açıklamalar yapıyor, yumuşak inişle ilgili sıkıntı yok. Hani biz bunları hayata geçireceğiz diye. Bu da beklenti kanalını yönetme adına yapılan şeyler. Açıkçası biraz düşme olabilir ama ve lakin hani o büyük buhran tarafındaki gibi bir kırılım veya bir Covid dönemindeki gibi bir kırılım olursa o zaman tabii bizim iki bin yirmi dört dördüncü çeyrek diye beklediğimiz faiz indirimleriyle ilgili, e, beklentiler birinci çeyreğe hızlı bir şekilde gelecektir. Bu sefer çok çok hızlı bir rally olma ihtimali olabilir ama bu da dediğim gibi, e, bir aylık maksimum, çünkü bir sonraki veriyle beraber tekrardan biz aynı döngünün içine gireceğiz ve kartlar yeniden dağıtılacak. Ona göre de pozisyon alacak yatırımcılar.
Evet, aslında bir sonraki sorum şu şekilde: küreselde e, şu an beklediğimiz veriler ışığında genel olarak e, iki bin yirmi dörtte e, faizle ilgili beklenti görüntüsünü açıkladık ama Euro bölgesiyle ilgili bir detay verdiniz az önce. Şimdi Euro bölgesinde de üfe verisi açıklandı biliyorsunuz ki burada üfe verisinde düşüşle devam ediyor. E, resesyon beklentileri çerçevesinde bu veriyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Yani şimdi e, esasında Amerikan Merkez Bankası çok daha proaktif davranıyor. Avrupa çok daha geriden geliyor. Genelde olan budur. Çünkü hani ülkeleri de ayırırken Amerika hep gençtir, öğrenmeye açıktır. Avrupa ise biz ne yaptıysak doğrudur. Hani e, Almanya şimdi savaş harcamalarını, askeri harcamalarını arttırıyor ama hani normalde e, Avrupa'nın genelde düşüncesi yani hiçbir şey savaş etmeye değmez. Çünkü çok büyük de bir savaş yaşamışlar. Hani Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı. İkinci Dünya Savaşı'na eninde sonunda e, Amerikalıları katmış e, İngilizler e, de bir şekilde e, ara çok açılmamış, öyle söyleyeyim. Çünkü Amerika uzakta bir kıta, savaşlarla Avrupa yıkılıyor, gidiyor. E, çok çekmişler enflasyondan, savaştan. O yüzden biraz daha ya bir yani keyfimize bakalım, biraz daha savaşmaya değmez havasındalar. O yüzden mücadele ederken de biraz öyleler. Amerika daha e, şey hareket ediyor, proaktif hareket ediyor. Bahadır da biraz önce güzel söyledi. Yani adamlar istihdama bakıyorlar. Çünkü öyle bir büyük buhran yaşamışlar ki rezalet yani. E, şeylerse daha çok enflasyona bakıyor. E, Avrupalılarsa, çünkü biliyorsunuz Avrupa Merkez Bankası'nın kökünde Bundesbank vardır. Alman Merkez Bankası. Hep anlatırlar ya, böyle ekmek almaya gidiyorsunuz. E, giderken bir çuval e, Deutsche Mark'la gidiyorsunuz. Yolda ekmeğin fiyatı artıyor falan. Anlatabiliyor muyum? Avrupa Merkez Bankası daha enflasyon odaklı, e, Amerikan Merkez Bankası daha istihdam odaklı. Şimdi e, o yüzden Avrupa enflasyonla mücadele konusunda çok dikkatlidir ve dirayetlidir. Enflasyonu öldürmek yetmez derler. Başını ezmek e, lazım derler. Amerika'da Volcker'ın dediği gibi. Ama e, orada da enflasyon yavaş yavaş e, şey kesmeye başladı. E, nedir adı? E, hız kesmeye başladı. E, İngiltere Merkez Bankası ile ilgili beklentiler şu anda Haziran gibi faiz indirimlerine de başlayacağı yönde. Ben Avrupa Merkez Bankası'nın ise biraz daha temkinli olacağını e, düşünüyorum. Yani üfe oranı binde ikilik bir artış gösterdi. Yani e, aynı döneme göre yüzde sekiz nokta yedilik bir düşüş var geçtiğimiz e, döneme göre. Yani bizim e, bakmamız gereken iki tane şey var. Bir, Avrupa e, enflasyonla mücadelede sona geliyor. Bu bizim için iyi ihracat pazarı olarak. Evet. Ama faiz indirimlerine bence onlar da üçüncü çeyrekten önce başlamazlar. E, yani e, her yerde bir Amerika'da ve Çin'in ardından Avrupa'da da resesyon beklentisi var. Ciddi bir ekonomik yavaşlama beklentisi var. Zaten böyle olur. Yani merkez bankacılar bunu sıfır hatayla halledemezler. O yüzden ben e, yumuşak iniş senaryosundan resesyona doğru gitme olasılığımızı daha net görünceye kadar e, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırımlarına ara vermeyeceğini ya da faiz indirimlerine başlamayacağını düşünüyorum. O yüzden orada da biraz daha süre var. Tüm dünyada iki bin yirmi dörtte ciddi bir ekonomik yavaşlamayla açıkçası karşı karşıya kalabiliriz. Bunu göz ardı etmemek lazım.
Evet, buradaki görüntüden bahsettik ama e, peki e, Bahadır Bey, size de şunu sormak istiyorum. Euro bölgesindeki endekslerin görünümünde nasıl bir etki var peki?
Yani orada tabii şimdi enflasyonla alacak olursak dediği gibi Artunç Bey'in faiz kararı ve faiz beklentileri önemli. İşte en şahin üye de artık daha fazla faiz artışına gerek yok diye bir demeçte bulundu Avrupa Merkez Bankası'nda. Ama bu işte ilk çeyrekte faiz indirimine başlayacaklar veya işte dördüncü çeyrekte başlayacaklar gibi bir mesaj içermiyor. Sonuçta veriye bakacaklar. Veriyi izleyip evet bir trend oluşumu var. Güzel tarafı şu üfe verisinin, şimdi A B D ile Avrupa Birliği'ni karşılaştırdığımızda Avrupa Birliği tarafı çok arz yönlü, yani maliyet yönlü bir enflasyon olduğu için bu tarafta geriye çekiliyor olması, negatif geliyor olması yıllık bazda üfenin düşüyor olması Avrupa Birliği için pozitif. Ama bu yarın bir gün sonuçta bir anda işte enerji krizi, Rusya-Ukrayna savaşıyla başlayan bu süreç tekrardan bir anda size bir externality, yani dışsallık olarak dönüp tekrar bu enflasyon rakamlarını yukarı, yukarı doğru çekebilir. Bu açıkçası Avrupa için en büyük risk. Şimdi talep tarafında faiz artışları tabii ki etkilidir. Talep enflasyonunda zaten faiz artışlarıyla e, yönetirsiniz ve bunu kontrol altına alırsınız. Ama arz yönlü enflasyonda veya arz yönlü dışsal şoklarda sizin yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok. Bu ancak üretim miktarınızı arttırmak veya işte o aldığınız ham madde kaynak neyse onun sizin tarafınızdan üretiliyor olması lazım. Bu da bugünden yarına olmaz. Uzun vadeli yatırımlar ve hani bununla ilgili teknolojik belki know-how transferleri gerekiyor. Şimdi o sebeple evet veri güzel, e, trend anlamında faiz indirim beklentilerini arttırıyor geçmişe nazaran, bir önceki veriye nazaran. Ama ve lakin bu olacak anlamına gelmiyor. Burada dediğim gibi oranı, olasılığı düşük dahi olsa, işte biz normal dağılım diye baktığımızda yüzde beşlik o kuyruk riski içinde olsa dahi bu bölge ciddi bir risk barındırıyor. Aynı bir işte hava yolundaki uçağın mikro çatlaklar vardır. İşte milyarda bir ihtimalle düşer o uçak ama işte Japonya'da gördük bin dokuz yüz ellilerden sonra beş yüz elli altı yolcu sadece bu mikroskobik çatlaklar sebebiyle uçak dağıldığı için öldü. Yani buna işte biraz normal dağılım, olasılık dağılımıyla değil de biraz Bayesian dedikleri, işte biraz daha teknik kısma giriyorum. Bu şeyle bakmak lazım. O yüzden risk aslında büyük, olasılığı küçük gözüküyor ama ve lakin gerçekleştiğinde ciddi problem yaratabilir. Şimdilik Avrupa Birliği tarafında tabii ki faiz indirimleri beklentisinin artıyor olması pozitif. Biraz bize portföy tarafında destekleyici olacaktır. Ama ve lakin uzun vadede euro dolar paritesi, özellikle bizim ithalatımız dolar, ihracatımız euro ağırlıklı olduğu için burada bizi negatif etkileyebilir. Burada iki merkez bankasının, F E D ile Avrupa Merkez Bankası arasındaki faiz indirim yarışı olursa işte hangisi hızlı giderse biz artık onu gözetmeye başlayacağız ama şu an için bunları hani en azından üç aylık süre için konuşmak için çok erken.
Teşekkür ediyorum. Ee, buradaki detayların arkasından hazır Türkiye tarafına değinmişken e, hemen gündem içindeki maddeleri ele alırsak birkaç tane sorum olacak tabii ki. Şimdi tabii bu hafta Türkiye enflasyon verileri açıklandı. Ee, Bakan Şimşek bir açıklama gerçekleştirdi. Neye dikkat çekti? Çekirdek enflasyona. Buradaki çekirdek enflasyondaki düşüşle birlikte, hatta size verileri söyleyeyim. Eylül çekirdek enflasyonu beş virgül yirmi sekiz, e, Kasım tarafında yüzde üç virgül yetmiş iki, yüzde bir virgül doksan altı sıkı, sıkı para politikasının biraz daha etkilerinin aslında bu oranlara baktığımızda görülmeye başlandığını hissettik. Şimdi e, TÜFE'nin de aylık beklentinin altında gelmesiyle birlikte yüzde üç virgül yirmi sekiz oranında bir e, rakam var. E, bir önceki aya göre de yüzde üç virgül kırk üç, yani buradaki de e, düşüş yine bir noktada e, bize bir ışık tutuyor. Peki buradan yorum alırsak e, değerlendirmeyi nasıl yapabiliriz?
Şimdi Bahadır'ın bıraktığı noktadan devam edeyim. Bu mikro çatlaklardan bahsetti ve normal dağılımdan. Yani çünkü e, önümüzdeki yıla baktığımızda dünyada riskler var. Riskler sorun değil. Belirsizlikler var. Bu belirsizlik demek esasında Bahadır'ın biraz önce hani o e, kuyruk riski dediği işte normal dağılım şöyle bir grafiktir. Genelde olaylar bu ortada olur. İki tane de e, kuyruk vardır böyle. Bu tail risk dediğimiz hani e, aşırı kötü, aşırı iyi olaylar da buralarda düşük olasılıkla gerçekleşir. Ama etkileri büyük olur. Bu neyin tanımı? Kara kuğu tanımı esasında. Tam Black Swan tanımı bu. Yani beklentisi çok düşük. Kimse beklemiyor normalde. Bir oluyor, her şey değişiyor. Sonra da herkes ya biz bekliyorduk zaten bunu falan diyorlar. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani Türkiye'de de enflasyonla ilgili bir kere şuna bakmak lazım. Eğer enflasyonda şu anda yaptığımız doğruları devam ettirirsek enflasyonu düşürürüz. Nedir onlar? Ekonomik aktiviteyi yavaşlatacaksın, tasarruf edeceksin, harcamaları kısacaksın, verimsizliği azaltacaksın ve parasal sıkılaştırma yapacaksın. Bunlardan herhangi birinden vazgeçilmesi olasılığı var mı? Var. E bu olduğu zaman enflasyon patlar mı? Patlar. Enflasyon şu anda bu ekrandaki grafikte olduğu gibi reel faizler şu anda sıfırın altında mı? Altında. Siz gelecek enflasyona inandırmak istiyor musunuz? İstiyorsunuz. Halk çekirdek enflasyondan anlamaz.
Biz ekonomistler olarak bakarız, anlarız, bir şeyler söyleriz ama çok pozitif konuşamayız. Çünkü enflasyonda bu çekirdek verisi gösteriyor ki bir hafif hafif şey olsa da, iyileşme olsa da enflasyonda bir hala yapışkanlık var. Şimdi bir de e, çok kitabın ortasından konuşalım. Biz Mehmet Şimşek'in enflasyonla ilgili mücadelesinde yüzde yüz ona destek oluyoruz. Nerede? Enflasyonla mücadelesinde. Enflasyonla mücadele nasıl yapılır? Para politikası ve maliye politikasıyla. Burada yapılanlara ara verilemez. Burada yapılanlar yumuşatılamaz. Burada yapılanlardan bazıları yapılıp bazıları yapılmazsa bu iş olmaz. Net. Enflasyonda bir iyileşme var mı? Evet. Yeterli mi? Hayır. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Eğer ekonomi yavaşlatılır ve enflasyonla mücadele parasal sıkılaştırma tarafında devam ederse iyi yere gideriz. Yoksa sadece Amerikan Merkez Bankası faiz indirecekmiş, ondan sonra da bizim işimiz kolaylaşacakmış, finansman gelecekmişle enflasyon düşmez. Ama bir şey daha söyleyeyim burada. Geçtiğimiz dönemde çok fazla hisse senedinde işlem oldu. sekiz milyonun üzerine bir e, yatırımcı oldu. Şimdi onun sayısı azalıyor. Neden? Çünkü faizler yükseliyor. Biz de burada Bahadır Bey'le birlikte, sizinle birlikte daha fazla faizlerden, alternatif yatırım araçlarından, yurt dışında yatırım yapmaktan ve bu imkanlardan bahsediyoruz. Hisse senetlerinden uzak durun demiyoruz. Dikkatli olun diyoruz, temkinli olun diyoruz. Yani buradaki yayınları izleyenler daha fazla izleyecekler. Çünkü biz daha fazla sabit getirili menkul kıymetlerden bahsedeceğiz. Borsada eğer yükselecekse önce tahvile, bonoya yatırımcı gelecek, ondan sonra hisse senedine gelecek. O yüzden enflasyona, enflasyonun düşmesine ve tahvil faizlerinde, tahvil ihalelerinde olanlara eskisinden çok daha fazla bakmamız lazım.
Evet, Bahadır Bey, söz sizde.
Ya burada tabii şimdi trendin oluşuyor olması çekirdek tarafta işte beşli seviyelerden bir doksan altıya kadar gevşedik. Bu pozitif, yani çekirdek tarafa merkez bankalar, merkez bankalarının özellikle dikkat ediyor. Neden? İşte mevsimsellik etkisi veya işte dönemsel etkilerden kurtulmak adına bu daha iyi bir gösterge.
Evet.
Bununla ilgili herhangi bir problem yok. Evet, sıkı para politikasının etkileri gözüküyor. Lakin daha işin çok başındayız. Yani biz enflasyonu bugün geldiği noktalar veya işte geçtiğimiz sene gelinen noktalara baktığınızda bu bir anda olmadı. Yani hatta bu işi belki koronadan da öncesi iki bin on sekizle falan almak lazım. Yani siz bu geldiğiniz enflasyon sürecinde E, tabii ki başımıza büyük felaketler geldi. Tabii ki çok problemli dönemlerden geçtik. Bunlara hiçbir itirazım yok. Evet, o dönem için yapılan e, politikalar ve hani en iyi seçenek de olabilir. Ona bir şey demiyorum ama biz geçmişi bir kenara bıraktığımızda yüksek bir enflasyon seviyesine geldik ve bu sadece iki bin yirmi birden bu yana alsak bile aşağı yukarı bir seneyi aşan bir süre içinde kademe kademe, sonrasında tabii artarak devam etti. Niye? Fiyatlama alışkanlıkları, davranışları bozuldu. Şimdi aynı benzer durumda biz sıkı para politikasını uygulamaya başlayalı daha seçimden sonra başladık. Şimdi bu süre içinde, beş ay içinde görülen öncü e, pozitif göstergeler e, tabii ki risk iştahını arttırıyor, beklentileri pozitife etkiliyor. Ama bu ya tamam işimiz bitti, beş ayda kaldırdık, beş ayda indirdik gibi bir dünya yok. Nasıl ki biz on iki ay, ayı aşan bir süre içinde yüksek enflasyon rakamına geldiysek, kademe kademe bazı şeyler bozulduysa da fiyatlama davranışları, şimdi kademe kademe de bunun inmesi gerekiyor. Aslında Artunç Bey'in atalet dediği kısım orada. Yani nasıl kaldırıyorken, bu yukarı gidiyorken atalet sizi enflasyonu aşağıya doğru çok yükselmesini engelliyor belki ama yukarıdayken de enflasyon bu sefer aşağı iniyorken sizi zorlaştırıyor. O yüzden şimdi burada tabii dengeli bir politika gitmek, gütmek gerekiyor. Çünkü işte sadece para politikasıyla bu iş olmuyor. Tasarruf da yapmanız lazım. Çünkü tasarruf, yani bu sadece özel sektör veya işte e, sadece kamu sektörü değil, toplam tasarruf miktarını arttıracak şu aşamada artık doneler veya enstrümanlar piyasaya girmeye başladı mı? Evet, faizlerin artmasıyla beraber artık yatırımcılar için birbirine ikame piyasalar oluşmaya başladı. Yabancı girdiğinde Artunç Bey'in dediği doğru. Öncelikle tabii ki işte swap piyasaları açıldı, her şey eskiye normale dönmeye başladığında artık burada tabii ki tahvil tarafıyla girecekler. Niye? İşte kur riski almak istemeyecek. Eurobondlar tarafıyla girecek. Sonrasında swaplarla beraber işte yüksek getirili devlet tahvilleri, D I P S veya şirket tahvillerine girmeye başlayacak. Kademe kademe, ama bunu yapıyorken sadece tahvilde kalmayacak. Tabii ki işte portföyünü bölecek, diyecek ki yüzde sekseni, yüzde yetmişi tahvilde, geri kalanı ben işte hisse senedi piyasasında gireyim diyecek. Niye diyorum bunu? Çünkü tahvil tarafında toplam stoğa baktığımızda çok büyük bir düşüş olmadı. Yani biz geçtiğimiz şöyle bir on yılı aldığımızda o tarafta volatilite hisse senedi piyasasındaki gibi yabancı takas oranı çok dalgalanmadı. Hisse senedi piyasasında çok büyük dalgalanma var. O yüzden aslında şimdi Artunç Bey'den farklı gibi gözükmekle beraber aslında farklı bir bakış açısı sunmaya çalışıyorum. Girdiği zaman da bizim aslında endeks üzerinde yaptığı o küçük e, miktar giriş bile ciddi anlamda bizim endeksi yukarı taşıma potansiyeli var. Şimdi Yatırımcılar şunu yanlış anlamasınlar. Ya işte tahvile girecekmiş o zaman hisse... Hayır, öyle bir şey yok. Yoğunluğu evet büyük oranda tahvile girecek ama hisse senedi piyasasına giren küçük miktar dahi yabancı takas oranını çok yukarı taşıyacağı için onun yaratacağı beklenti ve fiyatlamalar zaten bizim endeksi on binin üzerine çok rahat taşır. Hele bir de artık tahvilde ben alacağımı aldım, dur endeks güzel gidiyor. İşte bugün izleyenler vardır yani piyasayı. İşte hemen gene bankalar S and P'nin açıklamasından sonra bankalar tarafında pozitif ayrışma görüyorsunuz. Yani bunun sebebi ne? İşte yabancı girecek beklentisi. O yüzden enflasyon verileri önemli, bir trend gösteriyor ama F E D dahi şunu söyleyeyim geçmişte, yani kalkıp da üç veriyle dört veriyle ben kararımı değiştiriyorum işte yumuşatıyorum demedi. Bakın hala enflasyon o tarafta ciddi anlamda aşağıya gelmeye başladı, kontrol altına alındı ki ben yüzde ikilik hedefin aslında biraz revize edilmesi gerektiğini de düşünenlerdenim. Çünkü bin dokuz yüz ellilerin iktisat kitapları ve hesaplamalarıyla yapılmış yüzde iki işsizlik oranı veya işte yüzde ikilik pardon yüzde dörtlük işsizlik oranı ve işte yüzde ikilik enflasyon hedefi biraz revize de edilmesi gerekiyor. Hadi revize etmediniz ama yüzde üç nokta iki çok kötü bir oran değil. Hele bizim gibi bir ülkeler açısından baktığınızda çok çok iyi. Yani tamam yüzde ellilik bir sapma var gibi gözükmekle beraber ona rağmen F E D ne diyor? Ben sıkı para politikasında devam edeceğim diyor. Yani siz benden öyle hemen ilk çeyrek beklemeyin. Şimdi bize çevirecek olursak, şimdi yatırımcılar da Merkez Bankası'ndan aman ha yani öyle faiz indirimi falan şu süreçte beklenmesin. Ama ve lakin bu şu demek değil. Faizin indirilmesi bizim endeksimizi pozitif etkilemeyecek. Tam tersi, ben şu an şeylerin değiştiğini söylüyorum. Faiz indirim sürecine girersek bizim endeksimiz tepe taklak olur. Yani bu çok net. Faiz artışları geçmişte aslında endeksi baskılayan bir e, konjonktürdeyken genel olarak algı budur. Şu an bulunduğumuz durum itibariyle tam tersine faiz artışları istenilen yolda yabancı yatırımcının istediği yönde ilerlediğimiz ve ortodoks politikaları işte e, temelli yani tamamen uyduğumuzu göstermesi açısından yatırımcıya pozitif bir etki yaratıyor ve pozitif beklenti yaratıyor. O yüzden faiz artışları endeksi aşağı çekmez, sadece alternatif bir ikame yaratacak. Lakin bu yabancı girişiyle beraber şu an zaten endeksin geldiği noktada yedi bin dört yüzün altına kısa süreli belki gün içinde geldik ama hemen yedi bin sekiz yüzün üzerine attık. sekiz bin seviyesinin üzerinde tutunduk. Bu zaten o gitme isteğinin göstergesi. E zaten enflasyon oranında siz enflasyonu ben sene, önümüzdeki sene yüzde otuz altı ortalama bir hedef veriyor Merkez Bankası. yüzde otuz altının altına inmeyeceğini düşünürseniz yüzde otuz altılık aldığınız bugün hissenin zaten değerinin artması lazım. E böyle bir şey kur volatilitesi de yoksa şimdi kendinizi yerliden yabancıya alın. Ben Amerikalıyım varsayın. E, kur aynı kalacak aşağı yukarı. E, yüzde otuz altı enflasyon bu hisse senedi şeyini e, dolar bazında yüzde otuz altı getiri dünyanın hiçbir yerinde yok.
Yani o iki iki daha dört. Şimdi düz mantık. O yüzden hani faiz artışlarına kesinlikle bizim yatırımcımız, yerli yatırımcımız ters anlamasın. Şu an bulunduğumuz konum itibariyle faiz artışı önemli. Enflasyonla mücadele için gerekli ve enflasyon aşağı indiği sürece bu tarafta hem hisse senedi piyasasında hem tahvil piyasasında yukarı, yani bizim lehimize olan ralliler görme ihtimalimiz oldukça yüksek.
Peki, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. E, bu süre içerisinde de zaten S and P değerlendirmesine de değer, e, değindiniz e, yorumlarınızda. E, yavaş yavaş programı sonlandıralım artık. E, bir sonraki programda tekrardan görüşeceğiz. E, yarın bu arada buradan minik bir duyuru geçmek istiyorum Artunç Bey. <laughs> Sizin de e, bilgileriniz doğrultusunda. Twitter Space'te buluşacağız biz Bahadır Bey'le. Sizlerin de e, katılımı olursa çok seviniriz. E, ve mutlaka bu yayını izleyenler de bizi takipte olsun. E, bir sonraki programda Cuma günü olacak tam zamanı Artunç Bey'le. O yüzden şimdiden e, hoşça kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, görüşürüz.